Alo.
Alo, Lamia ne haber canım?
Ben Makbule. Bir dakika Lamia'yı çağırayım. Kenan.
Yok yok, ben seni aradım.
Beni mi aradınız?
Evet, nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim Nimet Hanım. Siz?
İyiyim valla. Bu akşam Cemil'le seni yemeğe davet ediyoruz.
Öyle mi? Sizin eve mi?
Yok, dışarıda yiyeceğiz. Namık'la ben davet ediyoruz.
Geliriz tabii ama bir Cemil'e sormam gerekiyor. Onunla konuşmadan olmaz.
Biz konuştuk Cemil'le. Az önce toplantıdaydık onunla.
Ya, siz de mi vardınız o toplantıda?
Evet evet. Yeni bir işe giriyoruz. İnşallah Cemil de bize katılacak.
Öyle mi? Hiç haberim yoktu.
Yeni karar zaten. Cemil söyler nasıl olsa.
Tabii söyler.
Hem detaylı işi konuşalım hem de kutlama yapalım istedik.
İyi düşünmüşsünüz.
Anlaştık o zaman. Ben sana şoförümü yollarım saat sekiz buçukta.
Gerek yok, biz Cemil'le geliriz.
Cemil direkt gelecek. İş konuşulacak dedim ya. Önceden bir otursunlar dedim Namık'la.
Anladım.
Saat sekiz buçukta şoförle aldıracağım seni. Hazır ol.
Peki. Yine de bir konuşayım Cemil'le.
Ara istersen ama onun telefonu kapalıdır hala.
Bir bakayım ben.
Görüşmek üzere canım. Bay bay.
Görüşürüz. Bak, Nimet Hanım akşam yemeğe davet ediyor bizi. Çift olarak, nişanlımla. Artık böyle. Ben de protokole dahil oldum. Cemil'in nişanlısı olarak kabul gördüm bile. Siz istediğiniz kadar direnin. Ne giyeceğim ben? Suzan abla yardım etsene.
Heh. Olur, bakalım.
Bu iş her bakımdan iyi gelecek sana. Emin ol bak. Hem o saçaklıdan da kurtulursun dikkatin dağılınca. Belli mi olur?
Nereye gidecekmişsiniz?
Dışarıda yiyeceğiz dedi. Bilmem artık. Bir Cemil'i arayayım hakikaten. Hala toplantıda demek ki, kapalı. Cemil direkt oraya gidecekmiş zaten. Nimet Hanım seni ben aldıracağım dedi. Şu nasıl?
Daha sade bir şey seç kızım. Yemeğe gidecekmişsiniz, baloya gel dememiş.
Ama dikkat çekmek istiyorum. O Nimet çok güzel giyiniyor. Cemil benimle gurur duysun.
Duysun tabii. Kıymetini bilsin inşallah. Dur bakalım, gel şöyle. Bakayım.
Kendi işinin patronu olursun. Ne güzel işte. Belki de seversin çalışmayı, kim bilir. Ha? <laughs>
Artık bir baltaya sap ol diyorsun ha? Yetti.
Ben senin için söylüyorum oğlum. Bu bir fırsattır. Nimete güvendiğimden değil. Ama Namık Bey gördüğüm kadarıyla işi bilen bir adam. Hem Cavidan'ın holdinginde de hissedar. Adam yaş tahtaya basmaz. Sen de değerlendir.
Dur bakalım. Bir konuşalım bu akşam.
Açma. Sakın açma o telefonu. Arar şimdi, durmaz. Sonra işim vardı açmayı unutmuşum dersin.
Doğru söylüyorsun.
Böyle laf dinleyince var ya, bayılıyorum sana. Aferin. Aferin. Macide,
Efendim.
kim ararsa arasın Cemil Bey evde yok diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Peki efendim.
Hı. Hatta Makbule Hanım bile. Yani o bile arasa yok Cemil Bey.
Anladım. Söylerim aşağıdakilere.
Vallahi harikasın. Korkulur senden.
Herhalde. Hı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Makbule'yi niye getirmedin?
Misafirleri gelmiş. Keşke önceden haber verseydin dedi.
Hay Allah, keşke.
Ha, geldi seninki.
Heh.
Geç kaldım, özür dilerim.
Hoş geldin canım. Önemli değil, biz de yeni geldik zaten.
Nasılsın Cemil?
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Cemil biraz gergin. Bu yeni iş onu biraz düşündürüyor.
Tabii düşüneceğim. kırk yılın tembeli Cemil ilk defa bir işe soyunacak. <laughs>
Estağfurullah.
Öyle öyle. Ama sifte olacak. Olursa.
Neden olmasın? Nimet sende potansiyel görmüş, güveniyor.
Hı.
Seni ikna etmek de bana düşüyor.
Şaka bir yana gerçekten ilgileniyorum.
Güzel. Öyleyse büyük bir adım atılmış sayılır.
Hmm. Hı?
Evet, bence de.
Hadi abla bitsin artık.
Tamam. Bitti işte. Bak, güzel oldun.
Teşekkür ederim. Aa çantam. Çantamı boşaltmayı unuttum.
Çok doldurma. Bir ruj al, bir de kimlik.
Tamam tamam.
Kadıncağızı da esir etti yukarıda. Makbule! Hadi kızım. Suzan Hanım'ı rahat bırak artık.
Geliyoruz.
Çok gerginsiniz biliyorum ama boşuna üzüyorsunuz kendinizi. Nasıl olsa her şey olacağına varacak. Oturun siz. Ha?
Doğru söylüyorsun.
Ben bakarım. Ne işin var burada? Beni bir daha rahatsız etme demedim mi?